Ekoloji ve Yaşam Platformu üyelerim. Belsen Tüm Belediye Emekçileri Sendikası Aydın Şube Başkanı ve temsilcileri. Artı bir Down Sendromlular Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Başkanım. Ziraat Odası önceki dönem Meclis Başkanım. İYİ Parti Genel Başkanı.
Sayın Mehmet Fatih Atay Başkanımızın emeğiyle 18. Kitap Kafe'yi mahallemize açmış bulunmaktayız. Kendilerine bu emeği verdiği için tüm arkadaşlarına ve belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle bir kitap kafeyi mahallemize kazandırdığı için. Sağ olsun, var olsun.
Kitap okunmayan bir gün yitirilmiş bir gündür. Bu cümleyle başlamak istedim. O yüzden emeğe, kitaba değer veren bu nadide topluluğa tekrar hoş geldin diyorum. Kitaba verdiğimiz değer, Sayın Başkanımızın bugün 18. Kitap Kafesini açmak için toplandık. Bir gün kitap okumadığınızda o günü yitirmiş oluyoruz. Öncelikle bugünkü açtığımız kitap kafenin Hasan Efendi halkına, özellikle yarının geleceği olan gençlerine ve çocuklarına hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Saygılarımla.
Bütün hizmet açılışlarımızda yanımızdaydınız. Bunu siyasi hayatım boyunca, belediye başkanlığım boyunca hiçbir zaman unutmadım. Çünkü bu dayanışmanız, bu desteğiniz beni bir hizmet daha açmaya itti. O nedenle size çok ama çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. 18 kitap kafe açtık. Bu 18.si. Haftaya yetişirse 19.sunu açacağız. Ama gelecek dönem 20 kitap kafe açacağım Efeler ilçesine. Söz veriyorum size, 20 kitap kafe. Değerli dostlarım, ben Cumhuriyet'in çocuğuyum. Cumhuriyet yetiştirdi beni. Borcum var bu Cumhuriyete, bu millete. Onu ödemek için buradayım. Onu ödemek için aday oldum. Çocuklarımıza, kadınlarımıza hizmet etmek için adayım. Sizin için adayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Çocuklarımız fikir sahibi olmadan önce bilgi sahibi olacaklar. Sonra fikir sahibi olacaklar. Bunun için her mahalleye, gerekirse her sokağa kitap kafe açmaya söz veriyorum size. Bu kitap kafemiz, her şeyimiz çocuklarımız, geleceğimiz onlar. Bunların hepsini birlikte başardık. Sizin desteğinizle başardım. Siz olmasaydınız, siz yanımda olmasaydınız bunları başaramazdım. Alkışlanacak olan biri varsa aslında sizsiniz alkışlanacak olan, sizsiniz alkışlanacak olan. Hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Kitap kafemizin ve bu mahallemize bir de hanım evi açacağım. Yeni de muhtar bulmak üzere burada söz veriyorum hanımefendiler. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım, buradayız.